Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Dur açma Kerem komiser. Tamam tamam.
Bugün sizlerle birlikte P K X D oynayacağız.
Kestim oğlum.
Hadi başlayalım.
Al bana.
bir, iki, üç. Boom!
Kafamı İşte şu.
Başladık.
Hey sen.
Benim adımın Mira olması normal mi?
Hatırladın mı beni?
Ben yeni bir hesap açtım şimdi.
Bak oğlum isteyerek yapmadım. Gerçekten bak düştüm oğlum.
Petlerimize bakalım. Ben şimdi unuttum ya.
Ya ne oluyor şu anda?
Benim petlerim böyle.
Şimdi kafamı işleyen adamı kafasından vuracağım şimdi.
Çekiliş var. Bu ikisiyle de çekiliş var.
Dur oğlum dur. İsteyerek yapmadım. Dur oğlum. Aşağı düşeceğim oğlum. Dur diyorum sana.
Çünkü sıfırdan hesap açtım ya, çok petim ol olmayabilir.
Koskoca adam olmuşsun. Aşağıdan birisi geçer kafasını işireyim diye.
Annemin telefonunda yüz tane var zaten.
Affet beni.
Şimdi ilk başka yerlere gidelim.
Sakin ol bak.
Helikopter, helikopter.
Lan ne aşağısı?
Bakın sizi uyarmaya geldim. Daha fazla kavga etmeyin. Örümcek adam. Aynen öyle. Venom buralarda bir yerlerde olabilir. Kavga etmek yerine ekip halinde çalışın. Venom mu? Venom derken... İşte duydunuz mu? Siz karşıda şu tek gözlü yaratıkla savaşırken Venom şehrimize sızdı.
Oğlum Venom mudur nedir onu pis ediyor ama. Bana bak oğlum Venom mudur nesin seni pis ediyor ama.
Şimdi ben buraya gideceğim.
Var mı oğlum? Ne bağırıyorsun oğlum, ne istiyorsun?
Birazcık beklettim, özür dilerim. Hadi başlayalım.
Huysuz Tepegöz onu koruyup oradan gelebilir.
Takipçimle karşılaştım ama bu donmuş.
Huysuz'u çağırmamız lazım. Tepegöz de umarım yaşıyordur.
Ay pardon. Yakından bakın bana, yakından.
Gelin şöyle kenarda duyalım. Gelin. Gidiyorum. Hayır.
Aklınızı alırım senin.
Buraya gel çabuk, çıkma dışarı.
Bir şeyi tutamadım. Neyse hadi gidelim. Aa, nereye gidiyorum ya? Bir kamera tutucu alsaydık keşke. Of of.
Kaçamazsın.
Bir tut tutturamadım.
Aa, bu çatıya çıktı. Çatıda bir yerde. Duyuyor musunuz ayak seslerini?
Hop.
Olamaz.
Aa, pardon. Ya niye bu böyle oluyor ya? Teyzemizle konuşmuştuk.
Eyvah oğlum ayvayı yedik, şimdi ne yapacağız?
Şimdi benimle arkadaşlık olmak istiyorsanız size gösteriyorum.
Bu çocuğun peşine düştü oğlum o yaratık. Acilen bir şey yapmamız lazım oğlum.
Hazır mısınız?
Dinleyin beni. Onu ya Tepegöz'le işbirliği yapacağız ya da Venom yakaladığı herkesi.
Bakın. Şu anda durdurun, bakabilirsiniz. Ben uzun süre tutuyorum.
Yakaladığı herkesi ne yapacak?
Tut.
Mutant bir örümceğe çevirecek.
Yaptınız mı?
İster misiniz bunu?
Tamam. Şimdi
Örümceğe dönüşmek ister misiniz?
Komiser ben de seninle geleyim.
evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Tamam zengin, sen de benimle gel bak. Örümcek adam, sen de şu çocukları kurtar ya. Hayır, bırak peşimi lütfen.
Hoşça kalın.